TAB TV YouTube kanalından merhabalar. Arıcılık Gündemi programımızla bundan sonra her hafta Cuma günleri saat 20'de sizlerle birlikte olacağız. Bugün ilk programımızda da TAB Genel Sekreteri, Yüksek Ziraat Mühendisi Alim Tutar'la birlikte arıcılıkta bakım ve beslemeyi konuşacağız. Merhabalar Alim Bey.
Merhabalar.
Öncelikli olarak Alim Bey, bakım ve besleme konusuna baktığımızda neden arılar beslemeye ihtiyaç duyarız? Neden arıları beslemeye ihtiyaç duyarız? Bununla ilgili genel bir bilgi alabilir miyiz sizden?
Şimdi <clears throat> arılarımızı iki sebepten dolayı besleriz. İki nedeni var. Birisi besin ihtiyacını karşılamak için, yani günlük ihtiyacını yahut da haftalık neyse günlük ihtiyaçlarını karşılamak için. Bir de arımızı planlamış olduğumuz arı ürünlerinin üretimini yapabilmek için, yani üretimi hazırlamak için iki sebepten dolayı besleme yaparız.
Peki bunun farkları nelerdir? Yani arıda açlığı gidermek için ya da ürünü hazırlamak için yaptığımız beslemenin dönemi mi farklıdır? Kullanılan ürünler mi farklıdır?
Şimdi
Nasıl bir yol izlemeli arıcılar bu konuda?
zaten en büyük sıkıntı şu, bakın besleme yaparken kullanmış olduğumuz besleme ürünü ve zamanlamasını iyi yapamazsak arıya faydadan çok zarar veririz. Bunun zamanlaması ve kullanmış olduğumuz arı besleme ürününü mevsime göre seçmemiz, iyi seçmemiz gerekiyor.
Yani şu an piyasada birçok ürün var aslında arıları beslemek için. Kekler var, fondan şekerler var, şuruplar kullanılıyor. Arı biyolojisi için de zarar vermeyecek olan besleme ürünü hangisidir? Hangisini önerirsiniz?
Şimdi önümüz ilkbahar, arılar kıştan çıkacak. Bakın en hassas arının beslenme zamanı ilkbahar ve sonbahar dönemidir. Çünkü şimdi kıştan çıkan arı, çıkan bir birey arı tekrar yerine 1,5 birey meydana gelene kadar o arının yaşaması lazım. Çünkü kıştan giren arı, biz bunu kış arısı diyoruz. Sonbaharda vücuduna vitogellinin maddesini, vitogellinin %91'i protein, %7'si yağ, %2'si şekerdir. Dolayısıyla bunu arabanın şeyi gibi düşünün, aküsü gibi düşünün. Bu akü bittiğinde bu arının yani çalışma şansı yok. Artık yani ömrü bitiyor demektir. Dolayısıyla şimdi bizim şey yaparken arıya vermiş olduğumuz ürünleri kullanırken arı metabolizmasında bunu kullanıyor sentezlemede. İşte ne yaptık? Şurup verdik. Ya, bu şeker şurubu olabilir, inver şurup, kek, neyse katı besin olabilir. Bunu parçalarken, basit şekerlere indirirken vücuduna faydalı şeker getirmesi için bunu kullanıyor. Dolayısıyla bizim yapacağımız besin arıyı bakın ömrünü birden kısaltmayacak ve bir de en büyük sıkıntı bağırsak sisteminde, arının bağırsak sisteminde faydalı ve zararlı bakteriler var.
Eğer biz yanlış besin kullanırsak bu faydalı bakterilerin aleyhine bir ortam oluşuyor. Bu da ne yapıyor? Arı sağlığını direkt tehdit ediyor. Dolayısıyla yapacağımız beslemedeki hatalar arı sağlığını direkt olumsuz etkileyeceğinden bunu dikkat etmemiz gerekiyor. Kısaca yani bu şekilde diyeyim. Yani arının en hassas dönemi ilkbahar ve sonbahar. Bunun için de arının biliyorsunuz doğal besini bal. Balı hazırlarken arı, bakın arının popülasyonun en yoğun olduğu zaman da balı doğal bildiğimiz, siz de gıda mühendisisiniz, bildiğimiz şey meyve şekeri, bildiğimiz sakkaroz. Arı bu sakkarozu kullandığında bakın işte bu vücudundaki hem vitogelinin maddesini azaltıyor ve ömrünü kısaltıyor. Dolayısıyla bunu basit şekerlere indiriyor ki glikoz, fruktoza bildiğimiz bala çeviriyor ki bunu tüketirken işte vücuda fazla zarar vermiyor. Biz de bizim vermiş olduğumuz besin bala eşdeğer, ona en yakın besini vermemiz lazım. Rutubet oranıyla işte doğal yapısıyla ona eşdeğer bir besin vermemiz gerekiyor.
Burada aslında piyasada nişasta bazlı şekerlerden üretilen şuruplar ya da HMF'si yüksek şuruplar da arı sağlığını ciddi oranda tehdit ediyor o zaman.
Yani şimdi ilk tabii bu bir kere şunu açık ve net söyleyeyim bakın. Katı kek, işte fondan şeker, bunlar gerçek arı besini değil. Yani bunları kullanabiliriz. Ama bakın ülkemizde en büyük yapılan hata, en çok bu besinler ilkbahar ve sonbaharın, bakın arının en hassas olduğu dönem, en büyük hatayı burada yapıyor arıcımız. İlkbahar ve sonbahar bunlar kesinlikle kullanılmayacak. Bunu kullanabilirsiniz. Ne zaman kullanın? Dedim ya, koloni artık günlük ana arı 1500 yumurta atıyor. Kolonide yani verdiğinizde devamlı kondisyon artışı var. Arınızı geliştirmişsiniz. Arının yanına gidemeyeceksiniz. Üretimi hazırlarken bir boşluk varsa burada kullanın. Bir sıkıntısı yok şeyi. Fakat bu katı besin ve invert şurupla da bakın, invert şuruba ben karşı değilim. Yani inverte olması şurubun bala eşdeğer, yani o sakkarozun parçalanıp işte bal formülüne eşdeğer bir besin haline geliyor. Tamam, iyi ama inverte ederken eğer HMF yükseldiğinde bu arıya faydadan çok zarar veriyor. İşte o zaman bağırsak miktar florasındaki faydalı bakteri, 9 tane faydalı bakteri var. Bunları öldürüyor. Arının direnci, bakın doğal bağışıklık sistemi düşüyor. Hastalıklara mukavemeti azalıyor. Arı strese giriyor. Dolayısıyla arının faydadan çok zarar veriyor. Yani HMF'in yüksek olmaması, bu yani 15-20'yi geçmemesi gerekiyor. İnsan sağlığı için siz de biliyorsunuz balda 40'ı geçmemesi gerekiyor.
Maksimum 40 olarak belirlenmiş durumda.
Evet.
Yani aslında kullandığımız ürünün yanı sıra ürünün yapılma şekli de önem arz ediyor arı sağlığı açısından.
Evet, evet.
Peki bir de şöyle bir durum var Alim Bey. Arıya takviye ilaçlar, vitamin takviyeleri vesaire de veriliyor ya da kullanılan ürünlerin içerisine ekleniyor bu. Buna nasıl bakıyorsunuz? Yani bunların herhangi bir hastalık ya da zararlıya karşı arının direncini arttırdığına dair çalışmalar var mı? Kullanılmalı mı?
Şimdi arı doğal yaşamına kendini adapte etmiş ve doğadan getirmiş olduğu işte nektarı bala çeviriyor. Bütün enerji ihtiyacını, karbonhidrat ihtiyacını bundan karşılıyor. Diğer işte vitamin, mineral madde, yağ, protein ihtiyacını tamamen polenden karşılıyor. Dolayısıyla bunu getirdiğinde bakın bu poleni ham olarak tüketme şansı yok. Bunu arı ekmeğine çeviriyor. Arı ekmeğine çevirirken işte dedik ya, arı bakın vitamin ihtiyacını karşıladığı gibi vücudunda bu faydalı bakteriler, probiyotikler bu arı ekmeğine çevrilirken bir kısmı bitkiden geliyor, bir kısmı burada çoğalıyor. Dolayısıyla arı hem beslenmesini sağlarken bir sağlığına kavuşuyor. Bizim ve burada bakın besleme yaparken balla poleni hangi kovan içerisinde tarlacı arılar var, kovan içi görev yapan arılar var. Herkesin besin, bakın protein ihtiyacı, mineral madde ihtiyacı, tarlacı arının proteine ihtiyacı yok. Arı ekmeğine ihtiyacı yok. Sadece nektar alıyor, mazotu dolduruyor affedersin midesine, gidiyor tarlaya. Ama kovan içindeki her yaştaki arının farklı besin ihtiyacı var. Mineral madde, protein ihtiyacı var. Dolayısıyla biz buna müdahale yapmayacağız. Bu besini oradaki besleyici arılar hazırlıyor. İşte süt üretecek arının protein ihtiyacı farklı, mum üreteceğinin farklı, bakıcı arının farklı. Dolayısıyla buraya biz besinin içerisine eğer polen veyahut da başka ek gıda maddesi koyduğumuzda bu faydadan çok zarar veriyor. Yani bunun en iyi formüle eden arı. Biz bu formüle ettiğimizde işte tarlacı arı onu aldığında ne yapıyor? Tarlacı arının bakın o proteini artık yani onu sindirme şansı yok. Onu faydalanma şansı yok. Verdiğimiz emek boşa gidiyor. Ürün boşa gidiyor. Dolayısıyla biz buna şey yapmayacağız. Ek gıda veriyorsak şeyin içerisine zaten arının en doğal besini polen. Polen de taze polen vereceğiz. Taze poleni arı ekmeğine çevirecek. Bundan maksimum şekilde faydalanacak. Yani şurubun içerisine besin koymamızın bir anlamı. Hele bakın antibiyotiktir, ilaçtır, şurup içerisine karıştırmak arıya faydadan çok tamamen zarar veriyor. Ve açık ve net söyleyeyim, faydalı bakterilerin çoğunluğuyla arının işte hastalanması için uygun bir ortam oluşturuyor. Özellikle son zamanlarda iklim değişikliğinden zaten arılarımız hassas durumda, sıkıntı yaşıyor. Biz de arıya fayda verirken zarar verdiğimiz takdirde yani bu tek beslemeyle zarar veriyoruz. Diğer bir şey besinlerle onu atlamıştım. Şimdi yani ne vereceğiz arı? Yani şu anda arı için en masum besin bildiğimiz pancar şekeri. Bakın yapılan, bu zamana kadar yapılan özellikle nişasta bazlı şuruplarla ve pancar şekerinden yapılan şuruplarla yapılan araştırmalarda yani bakın kışlamayı hiç şey yapmıyorum. Bakın kıştan çıkmış ve kışa girecek arı için bunu besin hiç nişasta bazlı şeker zaten hiç kullanılmaması gerekiyor. Bunu yazın bakın üretimi hazırlarken yapılan araştırmalarda zaten biz üretim hazırlarken arıyı şurupla beslememizin gayesi neydi? Petek örmesi, kuluçka etkinliği yaratıp yani fazla popülasyon artması. En az %40 fark ediyor bakın. %40 pancar şekeriyle nişasta bazlı şekerle beslemede %40 fark ediyor. Yani pancar şekeri çok daha masum. Şeye göre arı verdiğinizin Nişasta bazlı şekerlerden elde edilen şuruplara verdiğinizde yeterli fayda hiçbir zaman sağlamıyor. Ve arı sağlığını da ciddi şekilde tehdit ediyor.
Yani en az %40 olan nişasta bazlı şeker verdiğimizde arıya en az %40 oranında etkinliklerinde azalma, popülasyonda azalma oluyor.
Evet. Evet, popülasyon, hem popülasyon azalma hem de petek örmede eksiklik oluyor yapılan araştırmalarda.
Yani genel olarak toparlayacak olursak Alim Bey, dışarıdan herhangi bir takviye vermemize aslında arıya gerek yok. Arı zaten kendi kendini idare edebilecek şekilde evrimleşmiş bir canlı.
İdame ettiriyor. Evet, biyolojik olarak kendisini ayarlıyor.
Besleme yaptığımızda da bala en yakın formuyla besleme yapmak önemli.
Evet. Hı.
O da biraz önce bahsettiğiniz gibi pancar şekerinin uygun koşullarla invert edilmesiyle ve bu şekilde besleme yapılmasıyla.
O da verilmesi, evet, verilmesi.
Şimdi Alim Bey, her bölgede nasıl ki flora farklı, arıcılık, yetiştiricilik şekilleri de farklı ve sıcaklık değişimleri vesaire de yaşanıyor. Bölgelere göre yetiştiricilik nasıl olmalı? Yani Doğu Anadolu bölgesinde verdiğimiz besleme dönemi ya da verdiğimiz ürünle sahil bölgesindeki nasıl farklılık gösterir? Nasıl takip etmeliyiz yani bunu?
Şimdi zaten bölgelerde arının ilk arıyı açması, arının aktif hale gelmesi için bir kere 12 derecenin üzerinde bir sıcaklık ortamı oluşması lazım. Zaten koloniyi açtığımızda zaten açma sebebimizin bir sebep, yani ilk kontrolde besin kontrolü, popülasyon kontrolü, işte ana arı kontrolü yapıyor. Besin kontrolü varsa, eksikse beslemeye güneyde bakın besini açtığımızda besin eksiği varsa hemen başlamamız gerekiyor. Bunu 2'ye 1 şurupla başlamamız gerekiyor. Çünkü su oranı o sıcaklık düşük olduğu için suyu uçuramayacağı için arı sağlığını ciddi şekilde tehdit edebilir. Bunu güneyde işte Şubat'ın, yani sahillerde Şubat'ın işte 15'inden 20'sinden sonra başlanır. Ama İç Anadolu'da yani bu daha geç tarihte, Mart aylarında şey yapıyor. Fakat şu anda açık ve net söyleyeyim, mevsimdeki bu değişmelerden dolayı kesin bir tarih söylememiz mümkün değil. Yani şu anda onun için benim arıcılara tavsiyem şu. Bulunduğunuz bölgeye göre eskiden diyelim ki 20 kilo balla arınız veyahut da 15 kilo bal, en az bakın %20 oranda daha fazla kovanlarında bal stoğu bıraksınlar. Ve beslemenin de bakın kuralı şu olması lazım. Şimdi bir kovanda normal bir kolonide bal miktarı, kolonideki bal miktarı 10 kilonun altına düştüğünde o koloni hemen strese girer. Dolayısıyla besleme yaparken arıcımızın, hani ben kovanda ne zaman basacağım, bal stoğu yeterli mi yeterli mi? Ya balda bakın kolonide bal kemeri var. Arı o bal kemerini ezdirmeyecek hiçbir zaman. O bal kemeri ne zaman kullanacak arı biliyor musunuz? Biz arımızı Şey var, üretimi hazırlıyoruz, üretimi hazırlıyoruz. Üretimi hazırlarken bir besleme periyodumuz var. İşte biz besleme periyodunda mevcut bala arımızı hazırlarken balın içerisine besleme ürünümüz, yani şeker kaçmaması, yani besleme ürünün girmemesi için bunu 10 gün, 12 gün önce beslemeyi kesiyoruz. İşte bizim o bal kemeri o periyotta eğer bir aksilik olursa ve kovanın ihtiyacı olan karbonhidrat ihtiyacı bu bal kemerinden arı açaraktan onu karşılayacak ve dolayısıyla bizim ürünümüz doğal bir ürün olacak. Yani bizim beslemiş olduğumuz, yani şekerden dolayı bir ürünün içerisine girmeyecek bir sıkıntımız olacak. Sağlıklı bir ürün üreteceğiz. Dolayısıyla beslemeyi arıcımız bal eksikse bulunduğu bölgede o kemeri takip edecek, ona göre davranacak. Ama bakın arı bal kemerini şey yapmış, ezmiş, çıtaya dayandıysa o arıda artık sendrom, stres başlamıştır ve arının yani sağlıklı bir şekilde üretimi hazırlamamız çok zordur. Yani o duruma kesinlikle koloniyi getirmeyeceğiz. Yani o bal kemerini ezdirmeyeceğiz arıyı. Ona dikkat edecek arıcımız.
Arı beslemesi aslında hem arının sağlığı ve biyolojisi için hem ürün için önem arz ediyor.
Evet.
Bir de sizin de biraz önce bahsettiğiniz gibi maalesef bir küresel iklim değişikliği tüm dünyada yaşanıyor. Doğada da çok duyarlı canlılar olan arılar için de bu oldukça önem arz ediyor. Özellikle içinde bulunduğumuz dönemde arıcılarımızın çok fazla işine yarayacağını düşündüğümüz bu bilgileri verdiğiniz için çok teşekkür ederiz Alim Bey.
Ben teşekkür ederim.
Eğer eklemek istediğiniz bir şey varsa, özellikle bu dönemde arıcılarımıza özellikle belirtmek istediğiniz bir konu varsa onu da almak isteriz son olarak.
Yani, şunu söyleyeyim, yani iklim değişikliğinden özellikle bakın Aralık ayı son 53 yılın en sıcak ayı geçti ve Şubat, Mart, Nisan bu 3 ay dünya ortalamasını bütün dünyada bakın mevsim normallerinin üzerinde sıcaklık bekleniyor. Dolayısıyla arıların bakın kış uykusundan uyanıp besin tüketme şansları her zaman fazla. Onun için arılarını yani iyi havalarda kontrol etsinler. Besin stoğunu kontrol etsinler.
Evet Alim Bey, bize verdiğiniz bu değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bu ilk programımızdı. Bundan sonraki programlarımızda da sizden gelen mesajlar ve yorumlar çerçevesinde planlamamızı yaparak her hafta Cuma günü saat 20'de sizlerle buluşmayı temenni ediyoruz. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.